Gaziantep'in Şahinbey ilçesi Esentepe mahallesinde hırsızlık olayı meydana geldi. İddiaya göre bir şahıs marketin önüne bırakılan 4 kasa ekmeği gözüne kestirdi. Ekmekçinin ekmekleri market önüne bırakmasının ardından harekete geçen şüpheli şahıs, bisikletle market önüne geldikten sonra 4 kasa ekmeği çalarak kayıplara karıştı.
Şimdi her gün sabahleyin bize ekmek gelir, lavaş ekmek. 30-40 arası ekmek, ekmekçi bırakır buraya sabahleyin işe giden insanlar alsınlar diye. Market biraz geç açıldığı için. Bu adam ileride beklemiş. Adamın ekmek indirmesini bekliyor ekmekçinin. Ekmeği indirir indirmez onların arkasından geliyor. Ekmekleri sepetiyle alıp gidiyor lavaşları.
Sabah iş yerini açan market sahibi Mustafa Meşe, ekmek kasalarını yerinde göremeyince firmayı aradı. Firma yetkilisine neden ekmek bırakmadıklarını söyleyen Meşe, ekmeklerin bırakıldığı cevabını alınca önce şok yaşadı, sonra da güvenlik kamerasını inceledi.
Ben ilk önce ekmekçi ekmeği bırakmamış diye zannettim. Ekmekçiyi aradım, dedim ekmeği neden bırakmadın diye. Adam dedi ben bıraktım dedi ekmekleri dedi. Sonra güvenlik kamerasını açtım, baktım hırsızlık olduğunu gördüm.
Güvenlik kameralarını kontrol eden Mustafa Meşe ikinci şoku görüntüleri izleyince yaşadı. Güvenlik kamera görüntülerini izleyen Meşe, 4 kasa ekmeğin bisikletle market önüne gelen bir şahıs tarafından çalındığını fark etti.
Yani insan bir tane alsa iki tane alsa dersin tamam dersin ama bu ekmeği hepsini alıp götürüyor.
Görüntülerde şüpheli şahsın bisikletle market önüne gelmesi ve bir süre gözlem yaptıktan sonra 4 kasa ekmeği de alarak bölgeden uzaklaşma anları saniye saniye yer aldı.
Çalıyor yani, bu resmen nitelikli hırsızlık yani.
Olay karşısında şaşkına dönen market sahibi daha sonra durumu polise bildirerek görüntülerdeki şüpheli şahıstan şikayetçi oldu.
Ekmeği çalması bir şey değil. Bir tane iki tane kendi alabilir ama kendisi o ekmeği aldığı için bütün insanların hakkına girdi. Sabahleyin millet işe aç gitmek zorunda kaldı onun yüzünden.